Merhabalar, ben Doktor Hülya Şirzai, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Romatem Sağlık Grubu'nda çalışmaktayım. Bugün sizden gelen rehabilitasyonla ilgili soruları yanıtlayacağız. Şimdi bir ilk sorumuzdan başlayalım isterseniz. Evet, Hikmet Bey soruyor. E, merhaba, e, ben de T on iki iki bin yirmi Haziran'da iş kazasında oldu. Galiba T on ikisinde kırık olmuş. Yani sırt e, kemiğinde kırığı var. İş kazasından oldu. Şu an hiçbir hareketim yok. Ben de nasıl, e, nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bana nasıl yardımcı olabilirsiniz diye sor-, soruyor galiba. Hikmet Bey, öncelikle geçmiş olsun. Tabii ki e, bu tür yaralanmalar bizim hastaneler grubunda sıkça tedavi ettiğimiz hasta grubunu oluşturmakta. O, e, omurilik yaralanmalarında, böyle iş kazası, trafik kazasından sonra omurga kırıklarında biz rehabilitasyon yapıyoruz. Tabii ki sizin seviyeniz, e, sizin son durumunuza bağlı olarak biz burada e, gerek fizik, e, fizyoterapistlerimizle birlikte e, kaslarınızı güçlendirmek, eklemlerinizi korumak için egzersizler, gerek yürümenize yardımcı olmanız için robotik rehabilitasyon, e, robotik e, cihazlarla yürümenizi sağlıyoruz. Ayrıca sizler gibi e, olan hastalarda önemli bir problemimiz olan e, mesane, yani idrar yapımınızda, e, bağırsak boşaltımınızla ilgili problemler sıkça rastlıyoruz. Bunları için de e, tedavi e, yapıyoruz. Eğer bize gelirsiniz veya son durumunuzla ilgili kısa bir özgeçmişini gönderirseniz size hangi konularda yardımcı olacağımızı söyleriz. Diğer bir sorumuza bakalım. Evet, bu soruda ikinci sorumuz da Sedat Bey'den geliyor. E, iki ay önce trafik kazası geçirdim. Belimde bir kemik kırıldı fakat doktor ameliyatlık bir durum olmadığını söyledi. Ağrılarım büyük oranda indi. Acaba ileride eskisi gibi olabilir miyim diye soruyor. Tabii e, Sedat Bey e, daha şanslı bir gruptan. E, bazen e, trafik kazalarından sonra e, omurga kırıklarımız olur ama sinir hasarımız olmadığı için bir problem yaratmaz. Tabii ki kırığın iyileşmesine e, bekliyoruz. Mutlaka bu dönemde hekiminiz de size e, söylemiştir. üç dört ay bir korse kullanmanız, çok zorlayıcı hareketlerde bulunmamanız gerekiyor. Aksi takdirde kırıklarda ilerleme ve sinirinizde hasar oluşabiliyor. O yüzden korse kullanımınızı veya bu dönemdeyseniz, üç dört aylık bir dönemdeyseniz kendinize dikkat edin. Daha sonrası için de biz bel ve karın kaslarınızı güçlendirici egzersizler vererek bu omurga kırığınızın size herhangi bir hasar yaratmasını engellemiş oluyoruz.
Bakalım. Ee, bu sefer de bir bayan hastamız Sümeyye Hanım soruyor. Babam bir ay önce iki buçuk metre aşağı düştü ve komplet ol-, olarak geçiyor. Ee, daha fizik tedaviye başlamadık ama sanırım okuduğum kadarıyla geri dönüşü olmaz diyorsunuz. Bizim yapabileceğimiz başka neler olabilir? Ee, Sümeyye Hanım, öncelikle geçmiş olsun babanıza. Tabii ki bu düşmeler çok önemli. Ee, komplet dediğinize göre, e, tabii ki seviyesini, babanızın ne durumda olduğunu çok kestiremiyorum. E, yürüyemiyor diye düşünüyorum. Tabii, e, biz bu dönemde, e, fizik tedaviye başlamadık ama sanırım okuduğum kadarıyla geri dönüşü olmaz diyorsunuz. Ama bu dönemde çok, e, fizik tedaviye başlamak çok çok önemli. Çünkü ileride, e, teknolojiler gelişiyor, tedavi imkanlarımız fazlalaşıyor. Biz ne kadar çok egzersiz yaparsak geri dönüşlerimiz o kadar başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Sakın böyle, e, ümitsizliğe kapılmayın. Mutlaka, e, bize veya yakınınızdaki bir fizik tedavi uzmanına başvurarak, e, yapabileceğiniz egzersizleri, tedavilerinizi mutlaka bu dönem itibarıyla almaya başlayın diyorum. Burak Bey soruyor, omurilik yaralanmalı bir hastam var. Psikolojik olarak kötü durumda olduğu için yatılı hizmet düşünmüyor. Robotik için haftada bir kez hastaneye gelsek ve diğer tedavileri de evde karşılasak tedavi süresince yeterli olur mu? E, tabii ki omurilik yaralanmalarında sadece kas iskelet sistemleri pro-, problemleri olmuyor, psikolojik problemleri de oluyor. E, haklıdır hastanız, e, belki yatılı hizmet kabul etmeyebilir ama ayaktan da, e, hem yürümesi hem dengesi hem kaslarınızı güçlendirmesi için, e, robotik tedavi, e, eğer çok, e, zorla geliyorsanız haftada bir, e, kez yeterli olur ama biz genelde haftada en az üç seans şeklinde robotik rehabilitasyonu öneriyoruz. E, daha, e, yürümesinde, dengesinde daha hızlı bir, e, sonuç elde ettiğimiz için ama, e, şartlarınız, e, kabul etmiyorsa haftada bir de gelebilirsiniz robotik tedaviye. Jale Hanım me-, merhabalar diyor. Ee, ben iki ay önce omurilik ameliyatı geçirdim. Sosyal medyadaki egzersizler için uygun bir hasta mıyız? Ee, Jale Hanım şöyle, e, tabii biz, e, sosyal medyada egzersizler gösteriyoruz ama, e, tüm hastalara söylüyoruz bunu. Hekiminizin kontrollerinde bu egzersizleri yapın. Siz iki ay önce omurilik yaralan, e, omurilik ameliyatı geçirmişsiniz ama ne ameliyatı geçirdiğinizi bilmiyorum. Omurilikte birçok, e, nedenden dolayı ameliyatlar yapılıyor. Bu yüzden mutlaka bir hekiminize başvurup, e, uygun musunuz, hangi egzersizler sizin için uygun, onları öğrenip ondan sonra egzersizlerinize başlamanızı öneriyorum.
Son sorumuz Ahmet Bey'den geliyor. Uzaktan omurilik yaralanmalı hastalar için egzersiz tedavisi uyguluyor musunuz? Evet, uzaktan gelemeyen hastalarımız için egzersiz tedavisi uyguluyoruz. Fakat öncelikle hastayı muayene edip gerekli tedavi egzersiz programları çizip evde de buna yönelik egzersizlerle uzaktan takip ediyoruz. Herkese hoşça kalın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.